Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival'ın üçüncü bölümünü oynuyoruz. üçüncü bölümünü oynuyoruz. üçüncü bölümünü çekiyorum. Evet. Bu bölümde şu hassasiyet niye böyle ya? Şu kuleyi şey yapacağız. Bitireceğiz. Şimdi hala elmasımız var, bayağı var hem de. Lan yarım kalbim kaldı. Bunlar niye bu kadar vuruyor? Ağaçlar. Ağaç adamlar. Ağaç adam. Neyse şimdi girelim şu kole. Ko kole. Aynen girelim şu koleye. Ee, şimdi. Tamam. Şunu bir yiyeyim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun süredir video çekemiyorum. Burada galiba, evet. Ölmüyor. Lan kaç canı var bunun? Ölmüyor. Evet, yine öldük. Drag click mi yapayım, ne yapayım? Butterfly yapacağım. Evet arkadaşlar, burada aşağı attı beni. Buradan lan ne oluyor? Yukarımı kapatacağım. Buradan keseceğim. Burayı. Nereye zıplıyor bu? Yalnız bu niye ölmüyor ya?
Aha, öldü sonunda. Lan. Neyse. Ee, odun kasalım biraz. Lan ne oldu? Evet, birazcık odun kasalım. Niye böyle? Anladım, tamam. Bu bölümde bir de daha iyi bir ev yapsak daha güzel olur. Ne oluyor lan? Ne bu geldi ya? Var ya, çok gıcığım şunlara. En iyi set hangisi? Bana iyi bir set lazım. Obsidyen set en iyi set galiba. Ha. Ondan bir tek bu çıkıyor. Yani set çıkıyor bir tek. Obsidyen kasalım o zaman gidip. Arkadaşlar aşağı doğru kazarken yine elmas buldum. Gerçekten böyle bir şey yok ya.
Her yer elmas. Elmastan ev yapacağım. Şurayı kaydedelim. Bir stek yapıp gidelim. Evet, hala elmas var. Evet arkadaşlar, biraz gezdim, bir maden daha buldum. Çok derinde değil ama. Gezip de buldum. Her yerde bundan var. Bunlar elmas değil. Oyun niye bu kadar kasıyor anlamadım bu arada. Her şeyi kapattım. Arkadaşlar bu kaçıncı elmas bilmiyorum artık. Hala elmas çıkıyor bir yerlerden. Şeydeyim şu anda. Madendeyim. Şuradaki lav olan yere gidip obsidyen şey yapacağım. Set. Aşağıda değilmiş. Demek ki yukarıda. Şu altınları alayım. Gerekli olur. Evet arkadaşlar, buldum o lavlı yeri. Burada. Burada elmas da var, altın da var. Küçük bir yermiş. Dökeceğim şu suyu.
yirmi dört e, büyü masası yaparım bir de. yirmi altı tane yeter. Buradan çıkmaz ama yirmi altı tane. Burada bir lav daha görüyorum ama on tane oldu. Küçük lavmış. Lan bu ne? Ha, boss, bu boss arkadaşlar. Bana yaklaşamadı. Yaklaşsaydı öldürürdü. Şurada yine bir ışık var. Şunu kazma ya. Yanlışlıkla kazıp kazıp duruyorum. Evet arkadaşlar. Hala lav havuzu bulamadık. Lava pulu yani. Bulunca su dökeceğim. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Buraya bakın. Öyle redstone var ki. E bu kadar mı? Nasıl? Burada bir şey görüyorum. Oraya gideceğim. Haritadan bakıyorum bu arada.
Yukarıdaymış. Evet, yine taş bloğu var orada. Evet, kafama lav düşüyor. Tabi buradan çıkarsam tabi düşer kafama lav. Evet, yine tam lav değil. Lan burada bunların ne işi var? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Demin bir şey oldu. Aa, yalnız obsidyen balta kazma da yapacağız değil mi? Ben kırk tane falan toplayayım ya. kırk üç tane topladım arkadaşlar. Şimdi e, yapacağım şeyi anlamışsınızdır siz. Nasıl eve gideceğim? Önce şunları bir at. Çok fazla var. Bunu da at. Anlamış. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Yapacağım şey buydu. Şimdi obsidyen set yapalım. Setimiz de burada. Burada da hala şey var. Fırında. Yapabildiğim kadar yaptım fırın. Dizeyim şu fırınları şuraya.
Evet arkadaşlar, şimdi şeyleri de yapacağım. Eşyaları. Obsidiyenden. Evet, yaptım. Şöyle siz bakmayın, ben bir şey yapacağım. Dur, yapamıyorum. Bakmayın siz. Evet. Şimdi bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.